Tüm çabalarınıza rağmen hoşlandığınız kadının dikkatini çekemediğinizi hiç hissettiniz mi? Farkı neyin yaratabileceğini hiç merak ettiniz mi? Bugün çok az kişinin bildiği sırları açıklayacağım. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda bir kadını çekmek için 5 ince ama güçlü anahtarı keşfedeceğiz. Stoacıların zamansız bilgeliğine dayanan ipuçları, her yerde duyduğunuz tipik tavsiyeler değil, gerçekten fark yaratabilecek derin ve ince stratejiler olacak. Bu paha biçilmez sırları keşfetmek için sonuna kadar bizimle kalın. Ayrıca sizin için yazdığım ve sizi kadın mıknatısına çevirecek etrafınızda kadınları pervane edecek olan Kadın Avcısı e-kitabım şimdi %50 indirimde açıklamadaki linkten alabilirsiniz. Hadi videoya başlayalım. Anahtar 1. Sessizliğin sanatını ustalaştırın. Çoğu zaman gözden kaçan ama inanılmaz derecede güçlü olan ilk anahtar, sessizliğin sanatında ustalaşmaktır. Herkesin sürekli konuştuğu bir dünyada sessiz kalmayı ve dinlemeyi bilenler hemen öne çıkar. Stoikler, yansıtma ve anlama için sessizliğin gücüne inanırdı. Konuşmadan önce sessizlik, diğer kişiyi daha iyi anlamanızı sağlar ve aynı zamanda büyük bir öz kontrol ve karakter derinliği gösterir. Bir konuşma sırasında çevrenizi gözlemlemek için bir an durun, diğer kişinin ne söylediğini gerçekten dinleyin ve zihinsel olarak yanıtınızı hazırlamayın. Bu basit dikkatli dinleme eylemi daha derin bir bağlantı oluşturabilir ve onun söylediklerine gerçekten ilgi duyduğunuzu gösterebilir. Ayrıca sessizlik çevrenizde bir gizem havası yaratabilir. İnsanlar hemen her şeyi ifşa etmeyenlere doğal olarak merak duyarlar. Daha fazlasını bilmek isterler ve bu onların ilgisini artırabilir. Örneğin, zor bir konuşma sırasında dikkatlice dinlediğiniz bir durumu düşünün. Sessiz kalmayı ve gerçekten dinlemeyi seçerek diğer kişinin gerçek duygularını anlayabildiniz ve uygun bir şekilde yanıt verebildiniz, bu da ilişkinizi güçlendirdi. Son olarak, sessizlik kişisel yansıtma için de güçlü bir araç olabilir. Konuşmadan önce ne söyleyeceğinizi düşünmek için bir an durun. Bu, konuşmayı ciddiye aldığınızı ve diğer kişiye saygı duyduğunuzu gösterir. Sessizliğin sanatında ustalaşarak bilgelik ve olgunluğunuzu gösterir ve gerçek bir bağlantının gelişebileceği bir alan yaratırsınız. Bir sonraki konuşmanızda bunu deneyin ve farkı görün. Anahtar 2. Duygusal bağlantılar. Kurum bir kadını çekmenin ikinci anahtarı, derin duygusal bağlantılar kurmaktır. Stoikler, başkalarının duygularını anlamanın ve paylaşmanın gerçek ve kalıcı ilişkiler kurmak için hayati olduğunu öğretirler. Duygusal bir bağlantı kurmak için diğer kişinin duygularına empati ve samimi bir ilgi göstermek önemlidir.
Bu, yüzeysel konuşmaların ötesine geçer, kişisel deneyimlerinizi paylaşın, duygularınızı paylaşın ve savunmasız olun. Savunmasızlık, zayıflık olarak algılanabilir ama aslında insanlığınızı ve otantikliğinizi gösteren bir güçtür. Diğer kişinin en derin düşüncelerini ve duygularını paylaşmasına olanak tanıyan açık uçlu sorular sorun. Örneğin, günün nasıldı demek yerine, günün en iyi kısmı neydi ve neden diye sorun. Bu tür bir soru, onun ne hissettiğine ve düşündüğüne gerçekten ilgi duyduğunuzu gösterir. Başka bir önemli nokta, duygularını doğrulamaktır. Biri kişisel veya duygusal bir şey paylaştığında, duygularını kabul edin ve saygı gösterin. Nasıl hissettiğini anlıyorum, bu gerçekten önemli gibi bir şey söyleyin. Bu, duygularına saygı gösterdiğinizi ve ciddiye aldığınızı gösterir. Duygusal bağlantılar hemen oluşmaz. Zaman, sabır ve bilinçli çaba gerektirir. Ancak böyle bir bağlantı kurduğunuzda son derece güçlü ve kalıcı olabilir. Örneğin, kişisel bir deneyimi biriyle paylaştığınız ve ilişkinizi güçlendirdiği bir zamanı hatırlayın. Açık ve otantik olmak, derin ve anlamlı bir bağ yaratabilir. Sonuç olarak, duygusal bağlantılar herhangi bir ilişkiye hayat ve derinlik katar. Sadece kişinin yüzeyinde değil, iç dünyasında da ilgi duyduğunuzu gösterirler. Bu bağlantıları geliştirmek için zaman ayırın ve bunların ilişkilerinizi nasıl zenginleştirebileceğini görün. Anahtar 3. Aynalama tekniğini kullanın. Bir kadını çekmenin üçüncü anahtarı, aynalama tekniğini kullanmaktır. Bu ince bir yöntem gibi gelebilir ama insan psikolojisi üzerinde güçlü bir etkiye sahiptir. Aynalama tekniği, konuştuğunuz kişinin jestlerini, ifadelerini ve ses tonunu hafifçe taklit etmeyi içerir. İnsanlar doğal olarak kendilerine benzeyen kişilere çekilirler. Çünkü bu rahatlık ve tanıdıklık hissi yaratır. Bu tekniği kullanmak için kadının beden dilini yakından gözlemleyerek başlayın. Kollarını çaprazlarsa birkaç dakika bekleyin ve sonra aynı şekilde yapın. Gülümser veya gülerse benzer şekilde karşılık verin. Anahtar, yapay veya alaycı görünmemek için ince olmaktır. Aynalama, fiziksel taklidin ötesine geçer. Duygularını ve enerjisini yansıtmaya çalışın. Coşkulu konuşuyorsa benzer bir ton benimseyin. Sakin ve düşünceliyse tavrınızı ona göre ayarlayın. Bu, onunla uyum içinde olduğunuzu ve aranızdaki bağı güçlendirdiğinizi gösterir. Bu tekniğin somut bir örneği, canlı bir konuşma sırasında onun konuşurken çok fazla el hareketi kullandığını fark ettiğinizde, iletişiminize kademeli olarak benzer jestler ekleyerek konuşmayı daha akıcı ve keyifli hale getiren bir uyum yaratabilirsiniz. Aynalama tekniği, anlaşmazlıkları ele almak için de etkilidir. Tavrını sakince yansıtarak gerginliği azaltabilir ve onun bakış açısını anladığınızı gösterebilirsiniz, aynı fikirde olmasanız bile.
Bu tekniği ustalıkla kullanarak yüksek bir uyum ve anlayış düzeyi gösterirsiniz. Bu da son derece çekici olabilir. Etkileşimlerinizde aynalama tekniğini kullanın ve konuşmalarınızın dinamiğini nasıl dönüştürdüğünü görün. Anahtar 4. Belirsizlik gücünü kullanın. Bir kadını çekmenin dördüncü anahtarı, belirsizlik gücünü kullanmaktır. Birçok kişinin düşündüğünün aksine, belirli yönleri açıkta bırakmak ve her şeyi bir anda ifşa etmemek son derece çekici olabilir. Stoikler, kendini kontrol etmenin ve her şeyi hemen vermemenin önemini öğretirler. İlginç bilgiler paylaşarak başlayın, ancak bazı detayları sonraya saklayın. Örneğin, harika bir yolculuktan bahsediyorsanız, birkaç önemli noktayı belirtin, ancak bazı ilginç unsurları başka bir zamana saklayın. Hayatımın en inanılmaz deneyimlerinden biriydi ama detaylarını başka bir zaman anlatacağım gibi bir şey söyleyin. Bu belirsizlik tekniği, merak ve ilgi uyandırır, onu daha fazla bilgi edinmeye teşvik eder. Bu, onun konuşmaya daha fazla ilgi duymasını sağlar. Ayrıca açık uçlu sorular sorarak ve kendi görüşlerinizi veya benzer deneyimlerinizi hemen paylaşmayarak bu dinamik değişimi yaratın. Bu, onun değerli ve dinlenildiğini hissettiği bir değişim yaratırken, kendinizle ilgili bazı gizemler saklı tutmanızı sağlar. Belirsizlik, buluşmalar planlarken de kullanılabilir. Her şeyi önceden organize etmek yerine bazı unsurları sürpriz olarak bırakın. Örneğin, bir gezi planlıyorsanız, bazı ipuçları verin ancak tüm planı ifşa etmeyin. Bu hafta sonu için özel bir şey planladım, eminim çok seveceksin gibi bir şey söyleyin. Bu, yaklaşan etkinlik için olumlu bir beklenti ve heyecan yaratır. Belirsizlik gücünü kullanarak ilginç ve karmaşık bir insan olduğunuzu gösterir, onun sizinle daha fazla zaman geçirmek istemesine neden olursunuz. Bu, onu çekmek ve ilgisini sürdürmek için ince ama güçlü bir stratejidir. Anahtar 5. Nadirlik ve özel olma hissi yaratın. Bir kadını çekmenin 5. anahtarı, nadirlik ve özel olma hissi yaratmaktır. Bu teknik, algılanan değer psikolojik ilkesinden yararlanır. Nadir olan değerlidir. Stoikler, kendine değer vermenin ve her zaman ulaşılabilir olmamanın, başkalarının ilgisini ve saygısını sürdürmek için önemli olduğunu anladılar. Bu tekniği uygulamak için zamanınıza ve taahhütlerinize değer vererek başlayın. Zengin bir hayata sahip olduğunuzu ve tutkuyla ilgilendiğiniz aktivitelerle dolu olduğunuzu gösterin. Herhangi bir anda her zaman ulaşılabilir olmayın. Onunla geçirdiğiniz zamanın özel ve beklenen olmasını sağlayın.
Örneğin, son dakikada sizi görmeyi önerirse, zaten planlarınız olduğunu söylemekten çekinmeyin. Bu sadece rahatlamak ve bir kitap okumak bile olsa. Bu, önceliklerinizi olduğunu ve zamanınızın değerli olduğunu gösterir. Ardından özel deneyimler paylaşın. Onu herkese açık olmayan etkinliklere veya aktivitelere davet edin. Bu, özel bir buluşma, özel bir kültürel etkinlik veya hatta az bilinen ama güzel bir yere yapılan bir gezi olabilir. Bu şekilde onunla geçirilen zamanın istisnai ve unutulmaz olduğunu vurgularsınız. Ayrıca kendiniz hakkında her şeyi hemen ifşa etmeyerek bir gizem unsuru koruyun. Kişisel hayatınızın veya gelecekteki projelerinizin bazı yönlerini açıkta bırakın. Örneğin, heyecan verici bir projede çalışıyorsanız, onu meraklandıracak şekilde bahsedin, tüm detayları vermeyin. Şu anda gerçekten heyecan verici bir şey üzerinde çalışıyorum, belki daha sonra anlatırım gibi bir şey söyleyin. Bu, bir beklenti ve merak duygusu yaratır. Son olarak, etkileşimlerinizde seçici olun. İlham veren ve sizi motive eden insanlarla çevreleyin. Saygın ve ilginç insanların yanında görüldüğünüzde, kendi algılanan değerinizi artırır. Bu, yüksek standartlara sahip olduğunuzu ve kiminle zaman geçirdiğinizi dikkatlice seçtiğinizi gösterir. Örneğin, sürekli erişilebilir olmayan ve her zaman yapacak ilginç bir şeyi olan biri tarafından büyülendiğiniz bir zamanı düşünün. Bu nadirlik, muhtemelen o kişiye olan ilginizi ve hayranlığınızı artırdı. Nadirlik ve özel olma hissi yaratarak değerli bir kişi olduğunuzu ve onunla geçirilen zamanın özel olduğunu gösterirsiniz. Bu tekniği kullanarak hoşlandığınız kadının ilgisini çekin ve ilgisini sürdürün. İşte Stoiklerin zamansız bilgeliğinden ilham alan, bir kadını çekmenin 5 ince ama güçlü anahtarı. Bu anahtarlar, gözle görülür numaralar değil, etkileşimlerinizi gerçekten dönüştürebilecek derin ve ince stratejilerdir. Bu teknikleri günlük yaşamınıza entegre ederek, sadece hoşlandığınız kadının dikkatini çekmekle kalmaz, aynı zamanda daha otantik ve kalıcı ilişkiler de geliştirebilirsiniz. Unutmayın, amaç sadece çekmek değil, karşılıklı anlama, saygı ve hayranlık temelinde bağlar kurmaktır. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla kişisel gelişim ve stoik felsefe içeriği için abone olmayı unutmayın. Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Okumaktan ve yanıtlamaktan memnuniyet duyarız. Ve en önemlisi, gerçek çekim gücünün otantik olma ve başkalarına değer verme yeteneğinizde olduğunu unutmayın. Keşfetmeye, öğrenmeye ve büyümeye devam edin ve tüm ilişkilerinizde olumlu etkiler göreceksiniz. Başka bir ilham verici videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve ruhunuzu geliştirmeye devam edin.